Evet sevgili izleyenler, sektörler arası Türkiye turumuza İstanbul Bakırköy bölgesinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi de sizlere Underground markasından sesleniyoruz. Hemen yanımda işletme sahibi Ali Bey bulunmakta. Merhaba, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Teşekkürler, hoş geldiniz. Sizler nasılsınız?
Hoş bulduk, bizler de çok iyiyiz. Çok teşekkür ederim. Genç girişimci olarak öncelikle sizleri tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Birkaç tane şubemiz bulunmakta kendi yapmış olduğumuz işle alakalı. Birazdan tabii ki buradaki çalışmalarımızı detaylı olarak paylaşacağız ama dilerseniz öncelikle sizleri çok kısa tanıyalım. Hemen ardından da ne gibi hizmetler sağlıyoruz kısmını detaylandırarak paylaşmanızı isteyeceğim.
Tabii. Adım Ali Demirezen, bu işletmenin sahibiyim. Bu işletme bizim aslında ikinci şubemiz. Asıl şubemiz Etiler'de. Yaklaşık bir 10-12 senedir bu sektörün içerisindeyiz. Bu şubemizi de bir, bir buçuk sene önce açma kararı aldık.
Genç girişimci olarak aslında yapmış olduğumuz işle alakalı o kadar çok geniş kapsam varmış ki biz de röportajımızın öncesinde bunu dinlemiş olduk sizlerden.
Evet.
Her türlü alana vakıfız. Dilerseniz hemen bu aşamada ne gibi hizmetler sağlıyoruz kısmını biraz detaylandırarak paylaşalım.
Biz işletmemizde araçla ilgili içi ve dışı anlamında yardım alabileceğiniz birçok işlemi gerçekleştiriyoruz. Araç iç temizliği, ozonla dezenfekte gibi işlemler. Dış anlamında da pastacılığa, seramik kaplama, boya koruma, boyasız göçük düzeltme, seramik kaplama gibi işlemleri gerçekleştiriyoruz.
Bünyemizde bayağı geniş kapsamlı olarak çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Evet, evet.
Peki lokasyon olarak çok güzel bir noktadayız.
Hı hı.
Aynı zamanda Bakırköy bölgesinde gerçekten çok büyük bir projenin hemen zemin katında bizler bu saymış olduğumuz faaliyetleri gösteriyoruz.
Evet. Hı hı.
Normal şartlarda biliyorsunuz özellikle bu tarz yerlerde sadece oto yıkama ve detay temizlik işlemi gerçekleştirilir ama biz kendi bünyemizde göçük düzeltme olsun, detay temizlik, oto yıkama olsun, yine seramik kaplamayla alakalı çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Evet. Hı hı.
Burada arkadaşlarımız sabahın erken saatlerinde çalışmaya başlıyor ve gecenin geç saatlerine kadar devam ediyor. Aynı zamanda anlaşmalı bulunduğunuz markalar ve firmalar var. Onların da yine aynı şekilde belirli aralıklarla yönlendirilen araçlarını buradaki ekip arkadaşlarınız tarafından temizleme ve yıkama işlemi gerçekleştiriliyor.
Aynen öyle.
Dilerseniz bu aşamada çok kısa bundan da bahsedelim. Hemen ardından biz neredeyiz kısmını söyleyelim.
Hı hı. Tabii biz işletmemizde 8 arkadaşımız ve 2 vale personeliyle birlikte toplam 10 personelle beraber çalışıyoruz. Müşterilerimize böyle hizmet veriyoruz. Ayrıca ücretsiz vale hizmetimiz var. Müşterilerimizin araçlarını hani aradıkları zaman dairelerinden alıp İstedikleri işlem gerçekleştirilip tekrar kendilerine teslim ediyoruz. Biz müşterilerimizin ihtiyaçları doğrultusunda gerek aracın içiyle alakalı gerek dışıyla alakalı ihtiyaçları doğrultusunda gerekli hizmeti vermeye çalışıyoruz.
Bir de ben şunu da hemen eklemek istiyorum bu aşamada. Yapılan işin işçiliği o kadar önemli ki daha sonrasında ciddi sonuçlarla karşılaşmamak adına öncesinde tabii ki kullanılan malzemenin iyi olması ve hani burada çalışan personellerimizin o alanda donanımlı ve tecrübeli olması da yapılan işi %100 etkiliyor diyebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii kesinlikle.
Evet, genç girişimcisiniz. Röportajımızın başında da bunu özellikle vurguladık ama genç olmak demek bazı şeyleri bilmemek anlamına gelmiyor.
Evet.
Siz burada kendi alanınızla alakalı o kadar çok detaylı bilgiye sahipsiniz ki öncesinde sohbet ettiğimiz zaman özellikle pasta cila yapıldıktan sonraki süreçte bile yıkamanın ne kadar önemli olduğunu söylediniz ki biz zaten burada uygulama gerçekleştirmiş olduğumuz kişilerin araçlarında mutlaka yıkama işlemini yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle pasta cila işlemi yaptıysak arka planda hem takibini yapmış oluyoruz hem de kişi bilmediği bir yere gitmemiş oluyor.
Hı hı. Aynen öyle.
Zaten pasta cilanın ömrünün kısa olması da yine sizden almış olduğumuz bilgilere dayanarak şunu çok net söyleyebilirim ki yıkama işlemi önemli. Öncesinde yapılan işlem de çok önemli olmuş oluyor.
Hı hı.
Burada bir iki cümle söylemek ister misiniz bu konuyla alakalı?
Tabii şöyle, biz aslında burada yaptığımız işlemlerde hani her işlemi aslında ayrı bir arkadaşımız yapıyor. Hepsinin uzmanlık alanları farklı, ustalık alanları farklı. Hani pastacılayla, seramik kaplamayla, araç içi temizliğiyle alakalı, cam filmiyle alakalı tüm işlemleri farklı arkadaşlarımız yapıyorlar. Ve kullanılan malzemenin kalitesinden yapan ustanın işçiliği iş anlamında çok çok önemli.
İşletme sahibi Ali Demirezen, çalışanlar ve vakti olmayanlar için kapıdan alıp kapıya teslim şeklinde hizmet verdiklerini dile getiriyor ve sözlerine şöyle devam ediyor.
Biz NEF 22 projesi içerisinde yer alıyoruz. NEF 22 projesinin bodrum katındayız. Yan tarafımızda Ataköy Towers, Selenium Aşçıoğlu, Selenium Retro 9 gibi rezidanslar var. Oralardaki müşterilerimizle birlikte çalışıyoruz. Aynı zamanda birlikte çalışmış olduğumuz kurumsal firmalar var. Avis, Budget, Rent-A-Car firmaları gibi onlarla da ortak iş yürütüyoruz. Otoparkımızın içerisinde hem araçların temizlikleri hem de konaklamalarını gerçekleştiriyoruz burada. Müşterilerimize de aynı şekilde ücretsiz vale hizmetiyle yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Ücretsiz vale olayı aslında çok önemli noktalardan bir tanesi. Biliyorsunuz ki insanlar şu an o kadar yoğunlar ki araçlarını yıkamaya fırsat dahi bulamıyorlar.
Aynen, aynen. Hı hı, hı hı.
Siz burada onların işini çok daha fazla kolaylaştırmış oluyorsunuz. Çalışan bir personel Gidip adresten aracı alıp adrese kadar teslim ettiğinde siz o kişinin normalde günlük rutin yapması gereken işleri de aksatmadan yoluna devam etmesini sağlıyorsunuz.
Evet.
Bu anlamda tercih edilecek markalardan bir tanesi olmuşsunuz zaten zamanla. Sizin de söylemiş olduğunuz gibi çevrenizde yine yakın ilçelerde de gelen misafirlerimiz var. Aynı zamanda anlaşma doğrultusunda da birçok markaya burada hangi alanda hizmet isterlerse o alanda çalışmalarımızı sürdürüyoruz diyebiliriz.
Evet.
Şimdi NEF 22 projesinin içerisindeyiz. Zaten burada biliyorsunuz ki konut olarak ve hani özellikle kalan kişilerde oldukça fazla kişinin tercih etmiş olduğu projelerden bir tanesi. Hem içeriden hem dışarıdan kişilere biz burada hizmet sağlamış oluyoruz.
Tabii. Şöyle, burada hani söylemiş olduğunuz gibi hani hem konut olarak kullanan müşterilerimiz var, hem çeşitli ofisler var. Özellikle ofis çalışanları anlamında gün içerisinde dışarıya çıkma imkanları çok olmadığı için telefonla arıyorlar. Onlara o şekilde yardımcı oluyoruz. Onun haricinde detay uygulaması anlamında araçlarına pastacılığa yaptırmak isteyen müşterilerimiz, seramik kaplama yaptırmak isteyen müşterilerimiz, çoğunlukla araç içi temizliği düşünen müşterilerimize burada yardımcı olmaya çalışıyoruz ve kalitemizden ödün vermeden çalışmaya çalışıyoruz. Biz aracı dükkana hani müşterinin talebi doğrultusunda işlem yapmak için getirdikten sonra arkadaşlarımız ne işlem yapılacaksa önce kontrollerini yapıyorlar. Ona göre işleme başladıktan sonra hani gerek iç temizlik gerek dışına yapılacak işlemler anlamında işlemleri bitirdikten sonra son kontrollerini yapıp müşterimize yani tamamen içi rahat olacağı bir şekilde teslim ediyoruz.
Teslim ediyorlar.
Aynen öyle.
Peki çok teşekkür ediyorum sizlere. Son olarak toparlayalım.
Rica ederim.
Buradan sevgili izleyenlere özellikle neler söylemek istersiniz?
Bugüne kadar bizi tercih etmiş olan müşterilerimize çok çok teşekkür ederiz. Bundan sonrası için de ihtiyacı olan tüm herkesin hani gelip en azından burada aracıyla ilgili sıkıntılarını konuşmak için her zaman bekleriz, her zaman kapımız açık.